Ee, siz e, karartıldığınız bir dönem. E, Türkiye ne yazık ki bir ara dönemlerin, bizim geçmişe yaşadığımız o kötü günlerin bir kopyasını yaşıyor. E, ben buradan tabii ki ülkeyi yönetenlerin neden böyle bir kör baktıklarını, neden gerçeklerle hareket etmediklerini, sırf iktidarı korumak adına, gücü elinde tutmak adına böyle bir telaşla insanların, bireylerin özgürlüklerini, fikir farklılığının güzelliğini, farklı düşünenlerin bu ülkeye katkı sağlayabileceği gerçeği neden göremediklerini anlamakta zorluk çekiyorum. Yani sizi susturmakla, ekran karartmakla, yani iktidara ölçü şu, iktidara yakınlığınız ne söylerseniz söyleyin bir suç teşkil etmiyor veya karartmayı gerektirmiyor ama iktidara karşı düşünce geliştirdiğinizde, tavır geliştirdiğinizde siz suç işlemiş oluyorsunuz. Bu demokrasiyle, hukukla, evrensel hukuk normlarına uygun değil. Dolayısıyla ben şu anda yürütülmekte olan kimi davaların siyasi nitelik taşıdığı konusunda toplumun hemfikir olduğunu gördüm. Bakın, belki içinde eylem itibariyle veya dosya itibariyle suç teşkil eden bazı hususlar olsa bile şu an kamuoyu nezdinde işte gece yarısı siz en çok oy almış bir insanı, dünyada belki de İstanbul'dan büyük şehir vardır mutlaka ama oy anlamında yüzde elli birin üzerinde oy almış bir insanı gece saat dörtte neden çağırır, şey, yani çağırmak yerine neden tutar, sanki bir teröristi böyle e, abluk altına alır gibi bütün polisleri oraya yığar, terörist muamelesi yaparsınız.
Evinden.
Bu insan çağrıldığınıza gelebilir mi? Gelebilir. E, ifade verebilir. Tutukluluk bir tedbirdir. Ben hukuk okumadım ama mahpushanede on iki nokta yedi yatınca, yıllarca yatınca biz e, alaylı olduk. Yani hukuk anlamında alaylı olduk. Yani öğrenmek zorunda kaldık. Yani e, Yargıtay'ın içtihatları dahil olmak üzere okumak zorunda kaldık. Bize e, uluslararası hukukun bize öğrettiği bir şey var. Yani siz keyfi davranamazsınız. Antalya'da adam bir konuşma yapıyor, soluğu Ankara'da alıyor. Tutdere ben tanımam etmem. Adıyaman Belediye Başkanı. Şu veya bu şekilde ilgili olsa dahi orada ifadesini almak lazım gelirken siz adamı apar topar <laughs> alıp İstanbul'da bir savcının karşısına neden getirirsiniz? Bütün bu tablo bize şunu gösterdi. Toplumun vicdanına oturmuyor. Her ne kadar itirafçılar çıkmış olsa da ben ayrıntı, dosyanın ayrıntısını bilmiyorum. Şimdi dosya hakkında hukuki bir izahat yapamam ama kamuoyu nezdinde, kamuoyuna yansıyan anlamıyla bunların siyasi bir manevradan veya siyasi bir ölç alma veya siyasi bir davalar niteliği taşıdığı anlamında toplumda bir görüş genel olarak var. Elbette ki yüzde yirmisi, yirmi beşi diyebilir ki suçludur, işte çalmıştır, şöyle yapmıştır, böyle yapmıştır. Ama ben Usul itibariyle usul bazen esasın yerine geçer. Sayın Hocam anayasa hukukçusudur. Usul bazen esasın yerindedir denir. Bu genellikle böyledir. Siz usulü bırakıp onu yok sayıp keyfiyeti, kefaleti hukukun yerine koymaya başlarsanız şu an Türkiye yanlış yönetiliyor. Çok net söylüyorum. Yani ben e, AK Parti tabandaki kardeşlerime de seslenmek isterim. Ne olur bu sözlerim ben burada konuşunca ya Remzi Çayır çıkmış işte falanca televizyona C H P'yi koruyor veya falancayı koruyor. Böyle bir şey yok.
Bir kere geldiğiniz için çok teşekkürler.
Ne demek?
Bir kez daha.
Bir ikincisi şunu da söyleyeyim. Biz mahpustuk. Yan koğuşta sesler geldi. Dayak sesleri. Ben de gittim mazgala vurdum. Dedim ne sesi bu dedim. Komünistleri dövüyoruz dedi gardiyan gururlanarak. Şöyle anlıyor. Ben de diyeceğim ki helal olsun size. Niye dövüyorsunuz dedim. Adam şaşırdı. Baş gardiyanı çağır dedim. Geldi. Niye dövüyorsunuz dedim. Komünistleri dövüyoruz dedi. Müdürü çağır dedim. En nihayetinde bana ne dediler biliyor musun? İkinci gün. O zaman Elbistan'da yatıyorum. Elbistan'da M Ç P'ydi o zaman. M H P kapalıydı. Belediye başkanı da bizim arkadaşımız. Demişler ki Remzi Çayır komünistleri koruyor, komünistlerin arka çıkıyor. Ben işkenceye karşıyım. Hukuksuzluğa karşıyız. Hepimiz, görüşümüz ne olursa olsun, fikrimiz ne olursa olsun, konumumuz ne olursa olsun, biz kime yapılırsa yapılsın yanlışa, hukuksuzluğa, zulme karşı gelmediğimiz müddetçe bu vatanı koruyamayız, birlikte yaşama iradesini güçlendiremeyiz. Bunu solcunun da, sağcının da, ülkücünün de, devrimcinin de bilmesi lazım gelir. Ama ben Tayyip Bey e, ipi elinden kaçırmış gözüküyor. Açık ve net söylüyorum. Ben Tayyip Bey'i mesela son dönemlerdeki birisi kendisine bir şey söylemeli. Siz ne yapıyorsunuz ya? Siz ne yapıyorsunuz ya? Bu şekilde siyaset mi olur? Yani siyaset yargıyı araç kullanmayı gerektirmez. Böyle bir saçmalık olur mu? Yani yargıyı siz tutar siyasetin bir aparatı haline getirirseniz sadece siz kazanmış gözükebilirsiniz ama hep birlikte kaybederiz. Kaybederiz. Kaldı ki şöyle bir gerçek var. Gerçek, bunu yaşadık biz. Şu an yargı neredeyse siyasetin bir aparatı haline dönüşmüş, dönüştürülmek isteniyor. Buna herkesin ama herkesin hassasiyet gösterip sesini yukarı doğru çıkarması lazım. Ve bu yanlıştan Türkiye'nin bir an önce dönmesi gerekiyor. Dönmezse ne olur? Türkiye kaybediyor. Kaybediyoruz. Çocuklarımız şu anda gençlerimize sorun. Yüzde yetmişi geleceğini bu ülkede ara, e, göremiyor. Yüzde yetmişi göremiyor. Ve insanlarda bir bıkkınlık oluşmuş vaziyette. Süresiz siyaset hastalığına tutulmuş Recep Tayyip Erdoğan'ın artık birilerinin, ya bizi, bizi de e, İslami terimle söyleyeyim de emri bil maruf nehy anil münker derler. İyiliği çoğalt, kötülüğü men et diye o babdan anlayıp sözlerimizi kulağını açarsa kendi kazanır. Partisi kazanır, ülke kazanır. Hukuksuzlukla hukuka varamazsın. Zulümle de adalete varamazsın.
Peki o zaman Emin Bey'e sorayım. Cumhurbaşkanı